Merhaba arkadaşlar. Ramazan'ın son günü bugün. Şöyle tarihimi göstereceğim. Görür müsünüz? Evet, bir Mayıs Pazar günü. Bugün son günü. Bugün daha tutacağız. Yani yarın da, yani yarın bugün olmuş oluyor. Gecenin ikisinde video çekiyorum. Başlıktan da gördüğünüz üzere bir oyun oynayacağız. Artık yani Ramazan'ın son günü, bir aydır resmen video çekmiyorum. Bugün de size bir video çekeyim dedim. Bugün Play Together oynayacağız. Artık Toca Life World'un videolarını göremeyebilirsiniz ki yeni güncellemeler geldiği zaman göreceksiniz. Yani bunları kaçırmayacağım. Her zaman Toca Life World'un sayfasını, mixini falan takip edeceğim. Şimdi böyle arkadaşlar bu oyun bir dakika kendine gelsin. Uzun bir süre etkileşim almadı. Ben karakterimi falan daha demin yaptım. Oyundan haberim var. Şu kızın üstü güzelmiş. Ben niye kıyafet alamıyorum? Bunu Playmost'tan indirdim. Playmos hileli sürümü değil arkadaşlar. Bunun hileli sürümü vardır elbet ama ee, gördüğünüz gibi çoğu Türk ve Play Together bir yerde indirdim ben bunu. Buna parti ben reddediyorum yani partiye gitmeyeceğim. Yani oyunu tamamen bilmiyorum. Bugün oynayacağız. Şu gördüğümüz evler falan. Kimin evleri arkadaşlar ya? Birinin evi mi? Yoksa burası bir meydan yani. Şöyle bir bakalım gidelim nereye gidiyor. Ne yazıyor? Kaya. Bu videolardan yani böyle oyunları seviyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama ben size bu oyunun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Roblox'un videosunu çekebilirim. Ne istiyorsanız ben size o oyunun videosunu çekeceğim. E, benden oda vlogu, ev turu gibi şeyler istiyorsanız izimle falan. Arkadaşlar çektim ben size bir video fakat atmayı düşünmüyorum. Neden? Çünkü hal mi? Benim kameram fazla güzel değil. Yani güzel değil gerçekten, dandik de değil ama güzel de değil. Yani bir türlü ayarlayamıyorum. Bütün her şeyini ayarladığım zaman da olmuyor. Bir dakika. Burası neresi? Ben buraya girebilir miyim? Ben böyle korku yerlerine bayılırım yani. Ee, zombi virüsü varmış. Melika sıfır. Aa, benim adım da yazıyor. Bunlar he, sıfır. Hiçbir K'm yok. Hiçbir binim yok. Çünkü daha bugün oynadım, indirdim. Hep beraber göreceğiz nerelere gideceğiz, nerelere kadar geleceğiz yani. Burası nereye gidiyor? Güzel yerlere gidiyor. Size evimi göstereyim arkadaşlar. Buradan bakılıyor biliyorum. Hayır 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 buradan değil bilmiyormuşum. Telefona gireceğiz. Her şey mümkünmüş. Ee, bakalım para kazanıyor. Arabacıya gitmiştim ben en son. Araba falan almak istiyorum. Aa, uçabiliyor muyuz? Uçmak falan istiyorum tabii ki. Ama nasıl uçacağız? Şu bildirimlere bakalım. Neler var bildirim. Aa, arkadaşlık isteği gelmiş. Bir tane arkadaşımız oldu. Bu oyun oynuyorsanız sizinle de arkadaş olalım ne olur. Neredeyiz? Ok.
Okey. Başka yok yani. Tamam. Böyle şeylere bakıyoruz. Böyle şeyler yapıyoruz. Yani burada duyurular falan var yani fazla bakmaya gerek yok. Gitsek bile bilmiyorum ne. Şurada duyuru varmış. Yani saçma sapan aslında ee, bilmiyorum ne olduğunu. Şu an sizi evime getirdim arkadaşlar. Evimde bir tane olması gerektiği gibi yatak, olması gerektiği gibi mutfağım yok. Yatağım var, bir tane de yanında oturak var. Yani evim bu arkadaşlar. Evime girmeyeceğim. Ben ev almak istiyorum. Ev fiyatları uçuyor. Gerçekten para kazanmak kolay mı? Doku en uygun ev bana göre şu an yedi bin iki yüz. Bu evi istemiyorum. Ama bu olabilir. Hedefim de dokuz yüz bin. Yaparsak o on bin, on bin sekiz yüz. Arkadaşlar ya neden böyle? Hilelisini mi indirsek acaba? Acaba hilelisini mi indirsek? Ee, arkadaşlar buralarda ineyim diyorum falan yaz. Aa bu ne? Aa sen nesin? Sen yabancısın. Hmm, bunların arkadaşı galiba. Neyse biz ne yapalım? Bana ne? Bana ne? Ben oraya basmadım. Kıyafet almak istiyorum. Nasıl alacağım? Ben nasıl kıyafet alacağım abi? Kendisileri mi bana veriyorlar? Aa bu ne? Kafama öyle bir şey takmak istemiyorum. Kıyafet almak istiyorum. Nasıl alacağım? Bilen var mı? Çanta falan. Neyse. Ya bilen var mı? Bu oyun oynayan var mı? Beraber oynayalım. Ben şöyle küçük bir bebek yapmak istiyorum kendime. Yani büyümek istiyorum. Ee, küçük bebekten büyümek istiyorum. Öyle oynayacağım ben bunu. Ama böyle hani küçüğüm. Yavaş yavaş büyüyorum falan. Ben böyle bir karton evimiz var ama hmm, şey gireyim, girsek bile içinde bir şey yok yani. Bir de şunu merak ediyorum. Biz bu karton evlerin içine eşya koyduğumuz zaman... Oha bu ne lan? Abi bu ne? Koyduğumuz zaman ee, o gidiyor uzaya kadar gidiyor. Allah katına kadar çıkmış. Hmm, benim o evim. Evimize eşya döşüyoruz ya şu karton evlerin. Bak şöyle bir ev aldığımız zaman o evleri biz eşyalarımızı alabiliyor muyuz içinden? Tabii kaldırabiliyoruz da. Hmm, balon istiyorum. Bir tane balon verin bana. Hmm, hiçbir şey bilmiyorum. Evine bakacağım nasıl bir şey yani. Ona göre alırım yani. Hmm, o altı K. Abi kopuyorlar burada. Oha eve bakar mısın? Ne kadar zengin. Bu kız zengin. Neden uzayda gibi bir ev? Ben beğenmedim. Ana. Hmm, oo, patlamış mısır istemiyorum. Hamburger istiyorum. Ya, ya bırak ya yani. Sen şimdi evine gelen arkadaşlarına böyle şey mi yapıyorsun? Ya bari kahve içelim. Kaç gündür yemek, bugün hiç yemek yemedim. Öf. Beş, neyse verek ya, kahve içmek istiyorum ben. Kahvem nerede? Ee, almadım mı? Ha, ana. Kahve içeceğim. Ee, hani kahve içeceğim. Gidiyorum bir yerlere. Sizin yine bir yerlere gidiyor.
Hmm, geldin mi? Ben buraya gitmek istiyorum da resim öylesine mi veriyorlar? Yani ben şu an doğru yerdeyim galiba. Koş koş yoruldum ya, ne olur beni de bekleyin. Ay atladım ya. O bunlar uçuyor. Neyse ben de o kadar zıplayabiliyorum. Kaptan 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 kaptan. Ne? Ne istiyorsun kaptan ya? Ay içine girdim. Tamam. Bir dakika, çok mesafeliyiz yalnız, bu işler öyle olmaz. Tamam. Buradan konuşalım, gözüm tutmadı seni. Ha. on beş şimdi biz oyun oynayacağız galiba. Kazanana para veriyorlar. <laughs> Yoksa oynamazdım. Fakirim arkadaşlar. Araba alma, alacağım, ev alacağım yani. Buralara kadar yani emeğimizle çıkak bari. Ya da hilelesini indiririz, olmadı yapamadık. Adam gibi oynayamazsak. Wow, Suriyeliler de var burada. Oo, bir dakika bir dakika. Burada hiç şey yok ki. Abi ya falan. Burada Türk yok arkadaşlar. Siz de oynayın, beraber buluşalım mı? Ah kürek. <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika. Para geliyor bana. Bu ne? Ana kürek. Aa bende bunlar var. Hmm. Oo. Adadayız ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu kapıya basınca ne oluyor? Hmm, bir dakika yes. Ne oluyor? bin üç yüz otuz T L'm var mıydı benim? Çünkü bana bin dört yüz oldum. Aa, bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım. Geri döndüğüm için pişmanım. Bir daha istiyorum yani. Ne yapacağız yani? Akşam oldu. Buralar hiç tekin değil. Ben evime gitmek istiyorum. Vazgeçtim. Uf, ne yapacağımızı bilmiyorum. Kürek mi alsam? Tamam ben kürek alayım. Var zaten. Hepsi benim. Yani ne yapacağız? Ha, ne yapacağımızı bilmiyorum. Tamam. Burası değil. Doğru mu bir şeyler yapıyoruz? Koş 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 koş. Şişt, baksana baksana bak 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 bak. Bunu kullanacağım. Kesin binemiyoruz, kullanamıyoruz. Ayak izimize bak, bitiyorum şu an, çok iyi değil mi? Ne yapıyorsun gacı? Ne yapıyorum ben? Zıplamak istemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hmm. Benden bir bok olmaz. Hey, benden bir bok olmaz. Hey, para yaptı. Ben ne yapacağım? Ha, ama ben ne yapacağım? Aha. Ben de ne olur yol gösterin. Ha bakayım ya. Nereye geldim ben?
Aa, onu ben kazacağım. Bitti. Ee? Hayır ya, burası da değil. Arkadaşlar ayıp oluyor yalnız. Niye zıplıyorsun salak? Bunlar nasıl yapıyorlar? Ya bana birisi göstersin ya. Aa, yaptım. Ah, kayboldu. Ben bir şey yapmadım. Hmm, üstüne bastı. İttim ben onu. Ama niye ki? Tamam. Kürek değiştirek. Belki bununla olmuyordur. Değil mi? Belki ben bununla kazabilirim. Delik açacağım ben bunun. Aa. <laughs> Gel gel gel, ben seni kazacağım, seni kazacağım, seni kazacağım. Sıfır sıfır sıfır. Ama neden ya? Tutturamıyoruz mu? Oha yaptım ha. E ben bunları itiyorum, aşağı gidiyorlar. Ama yanlışlıkla ittim ben onu ayağımla. Kazıyoruz çıkmıyor. Yanlışlıkla basıyoruz. Vah. Belki burada kendi malımı kendim bulurum. Oha, böyle kazıyoruz. Bu ne? Heh. Bir dakika. Oo! Yaptım ya bu işte ya. <gasps> Ya var ya. Harika bir şeymiş. Nasıl sevindim ya. Sarı yakın. Ah, buldum. Bir dakika. Burası ne? Heh. Uuu, hadi hadi hadi. Yeah be, bu ya. Wow. İki. Yani yirmi tane falan bulacağız artık. Ben de diyorum bunları nasıl çıkarıyorlar? Bir şey diyorum, burada yok yani başka, eminim. Yoo. O kadar hava atmayın, zıplayıp hoplamayın. Ben de yaptım yani. Şimdi gezelim. Gezince oluyor değil mi? Ben de sanıyorum ki şu şeyleri yapıyorlar. Bak hepsi onları. Ha, onlar çıkardıkları şeyler. E bunu da biri çıkarmış o zaman. Yere gömülüyor. Bakın. Şimdi gider. Ben bastım üstüne. Hmm. Koş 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 Meri koş Meri koş Meri ko. Ah. Oha. Tam da üstüne bastık ha. Para yağmuru, bayılırım. Yiyebiliyor muyum? Daha olmamış, yiyemem. Hmm.
Ben de ne yapacağız diyorum. Ne kadar salakmışım. Ama yani buralarda yeniyim diyorum, anlamıyor musunuz? Ah, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Geçtim. Burada altın var. Ya kazdı gerizekalı ya. Ben buldum önce. Ya ama önce ben buldum ya. Para var, ben para var diyorum. Param yok, para lazım. Ne kadar şeysiniz. Kimsenin olmadığı yerlere gideyim de görün siz. Bunlar böyle. Yazık bana ya. Ah! Yaklaştı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.